Arkadaşlar bugün Yasin'le birlikte Y Z'ye karşı maç yapacağız. Yasin nasılsın?
İyiyim kardeşim. Y Z'ye çakacağız. dört intikam çok çok güzel. Ee, Y Z'yi yenmeyi düşünüyorum. Çakmayı düşünüyorum. İnşallah da öyle olur.
İnşallah öyle olur kardeşim. O zaman hazırları verelim ve başlayalım.
Arkadaşlar bu arada eski hesaptan oynamıyorum. Yeni bir hesap açtım. Şimdi benim telefonu e, annem aldı. Şimdi geçici olarak kullanıyor. Ben şimdi bu hesaptayım. E, bu arada deplasmanda oynayacağız. Liderden.
Evet.
Benden kötü oyuncular gelebilir. Ee, onu söylemiş olayım. İnşallah güzel bir oyun olur. İnşallah güzel bir e, maç olur. Kardeşim.
İnşallah. İnşallah, inşallah girer.
Arkadaşlar bazen böyle oluyor ya.
Bazen olmuyor. Her her gün oynadığımız Y Z'ye karşı, her sabah oynadığımız oyunda Y Z'ye karşı her zaman oluyor bu. Bekletiyor.
O da doğru. Herhalde girmeyecek bu ya. Uzun sürdü bayağı. Evet girmedi, klasik.
Tekrardan hazır verelim.
Verdim.
Tamam. İnşallah bu denememizde olur arkadaşlar.
Arkadaşlar zamandan aldık. Çok özür dileriz. Ama bizim elimizde olan bir şey değil. Bu arada arkadaşlar bana şey diyorlar. Ee, şimdi biz böyle sekizde falan video atıyoruz falan diyoruz ya. İşte arkadaşlar o zaman bizim şey ne derler ona? O zaman bizim oynadığımız saat, yayınladığımız saat değil. Oyna...
Ah, girdi sonunda ya.
Evet girdi. Çok iyi. Çok iyi girdi. Hadi hazır ver.
Girdi.
Kardeşim kal.
Buraları nasıl ayarlayacağız?
Sen ayarlıyorsun herhalde.
Bale'ı sağ kanada alıyorum. Bale'ı sağ, Bale'ı sağ kanada alacağım. Hatta dur biraz ileriye.
Hayır. E, Yasin.
Oğlum bombacı adam, bombacı.
Yasin. Yasin. Ha, sağ çal. Vinicius da sola çal.
Sağ Messi'yi oynat, oynatacağım Musiala yerine. Ya da dur şöyle yapalım. Aynen. G oynasın Musiala. Bence böyle iyi ya.
Kanka Messi neden göğüde? Messi olsa.
G değil oğlum.
Messi olsa.
O Musiala'ya şey çek.
He.
G'ye.
Ben de öyle göründü.
Hadi.
Neyse hazırı verdim.
Haydi. Tam zamanı.
Yasin. Ya.
Hadi efendim.
Kanka senin takımın herhalde karşıda rakip.
Bakayım. Evet evet evet. İşte benim kadro böyle kanka. Daha yeni açtım ya hesabı.
Ha, tamam anladım. Heh. Neyse başlıyoruz arkadaşlar.
Karşı taraf karşı taraf kötü. Benim kadro olduğu için. Bence yeneriz. Bale'la önümüze gelen bombayı sallayalım yeneriz.
Bale bombacı olduğu için çok iyi bomba atıyor arkadaşlar.
Evet bu arada Bale bombacı arkadaşlar. Bale olanlar önüne gelen her fırsatta bomba atsın.
Yani çok iyi bomba attı.
Bize böyle yapın.
Attığı her bomba yani doksana gidiyor.
Haydi. Arkadaşlar normalde P U B G çekecektik. Uyumsuz kademe falan dedi. O yüzden çekemedik. Onu sonra çekeceğiz.
Haydi başlayalım.
Başladı. Bu arada arkadaşlar deplasmandayız. Bir de bende sağ boş gözüküyor. Ha. Taraftar falan hiç gözükmüyor. Hayır, hayır, hayır. Ali sen de be. Al sen de oğlum.
Çok gitti.
Şimdi Musiala. Musiala'ya geri ver kanka. Helal. Ne?
Ah be. Çok iyi ge- o geçseydi.
O çok ne? Aa, ne oluyor lan?
Vur, vur. Pas ver, pas ver, pas ver.
Oğlum konsantre yok.
Pas ver. Çek, çek vur, çek vur.
Ne? Yok.
Aa!
Hadi be. Arkadaşlar.
Verdim.
İlk
Vur, vur.
Vurdun.
Ah be.
Ya.
Hadi hadi yeneriz bu maçı, hadi. Yeneriz.
Arkadaşlar dakika daha on iki mi üç mü daha şutumuz var.
Bence gayet iyi oynuyoruz. Y Z daha şu.
Evet. Aldım. Pas pas.
Musiala. Musiala Bale'ı görmedi, göremedi.
Pas.
Şimdi Messi. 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 Bale. Ya Bale yok. Ya oğlum. Musiala. Pas vereceğim, top Y Z önüme geliyor. Alanı belli etti.
Çok güzel.
Hadi.
Beyla verdim. Beyla.
Bale.
Bas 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 bas.
Ha, bas.
Hayır.
Ya gene tuvalette adamsın. Ya. Ya ne oldu?
Yes yes yes. Çok güzel.
Şunu gene. Hadi.
Çek çek.
Bale.
Vur.
Vurdu. Ya abicim.
Pas pas pas.
Vurdu.
Uy.
Ben bir golle açılışı yapıyoruz arkadaşlar. Kardeşim geçmek. Bir de stoperle attım. Artık adı ana olarak. Benim stoperle attım.
Evet arkadaşlar. Maçımızın ilk golünü Yasin atıyor.
Başla, başla yaz kanka bulun. Başla yaz. Başla yaz. Güzel gol.
Maçımızın ilk golü arkadaşlar.
Ha, başla yazar mısın benim arkadaşım?
Pas pas.
Ah, veremedim. Arkadaşlar bir yılda da bomba atmayı düşünüyoruz da ben şimdi bomba atmayı beş.
Hayır.
Hayır. Offside diyecektim de. Sen sen bas, sen bas, sen bas. Şimdi Messi. Ya abi.
Beyla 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 Beyla. Beyla. Beyla ver, Beyla ver. Beyla ver. Beyla verseydin orada ya.
Kardeş şu anda ben de oyun hızlandırılmış. Şu an çıktı. Oyun hızlandırılmış şu an. Hayır.
İleri attım.
Oh, tamam.
Tamam. Şimdi normale döndü oyun. Hadi yeneriz. Bale, Bale, Bale. Bale. Gol mü?
Gol!
Y Z'yi acımıyoruz. Y Z'yi deplasmanda çıkarıyoruz. Geç kanka.
Yasin. Yasin.
Ben de
Kanka hani bizi dört iki yenmişlerdi ya.
biz de onlara dört sıfır.
Evet.
dört sıfır yenelim, hem daha fazla fark alırız. Şu an Y Z'nin bize attığı farka kadar geldik. otuz altı dakikada. Güzel. Benim, benim attığım gol o kadar iyiydi ki. Aa, hayır ya. Hayır.
Çok güzel.
Öyle bir dünya yok. Ha, Messi'deydim, verseydi ya. Saka. Gördüm şurayı. Musiala. Musiala.
Pas.
Musiala. Ya! İkide bir kısım duruyor. Ya ikide bir kısım duruyor vallahi ben başlayacağım ben böyle oyuna. Şu an hızlandırılmış modda ben hiç oynayamıyorum. Ya. Heh, şimdi normale döndü. Kiwior.
Verdim.
Helal. Messi gördü.
Aga bu Arap almıyor ya.
Şimdi Belletti. Belletti. Belletti.
Ah be.
Çok az.
Evet arkadaşlar.
Ben
İlk yarı benim ve Yasin'in golleriyle iki sıfır öndeyiz.
bir dakika beklersin.
Tamam, bekliyorum.
And that was the first half. We believe the boys can turn it around. Of course they will.
Bekliyorum. Yasin başlıyorum.
Geldim kardeşim.
Başladım.
Evet.
Evet arkadaşlar, ikinci yarımız başlıyor.
Biz başlıyoruz arkadaşlar. Biz başlıyoruz. Hadi bakalım. Tole adam. Şöyle gördük.
Elleri sende o. Hayır, hayır, hayır. Oy!
Ya.
Ya şu gollerden nefret ediyorum. Beleş gol ya. Yediğimiz dört golde de aynı. Beleşe yemiştik.
Vur vur.
Şimdi Vinicius Junior!
Gol.
Kimsin lan
Vinicius. Üçüncü gol.
Vinicius? Bakın gol sevincine bakın.
Hemen cevap geliyor.
Genç Ronaldinho attı. Genç Ronaldinho attı. Genç Ronaldinho'muz attı.
İnşallah dördüncüde atarız da gönderme yaparız.
Evet.
Ama iki yemeyelim de.
Ekranlarına da yazarız. İntikam alınmıştır. Falan. Hayır. Kaleci kim çıkardı? Ay! Ali sen de.
Lan! Yes!
Oha!
Allah'tan var ya.
Allah'tan insanlar.
Çıkardı. İndirdim.
Hayır.
Çok zorlanıyoruz. Çok iyi kanat kanat.
Ya beleş. İşte bu.
Çok güzel.
Messi verdi Vinicius'a. Vinicius. Vinicius. Dört geliyor.
Gol.
Gol geldi. Hepimiz bu gemideyiz. Hadi beş. Beş. Beş oldu. Hadi.
Gönderme. Ne oldu? Yasin ne oldu? Yasin.
Hayır sakın. Sakın. Sakın düşündüğüm şey yapma.
Bir bağlantısı kesildi kanka.
Sakın. Ya, ya yapma ya. Ya ben kaleci ya. Neyse sen kazan.
Tekrar
Allah'tan videoyu sen de yap.
tekrardan mı başlıyorum?
Yok. Sen devam ediyorsun herhalde. Senin, benim yerime Y Z gelmiş.
Yok bitti, maç bitti.
Ha, neyse ya. Kaç dakika oldu video?
Dur bakayım.
Hemen WhatsApp grubuna da yazalım.